Rakitic'te pas cezalar. Perisic kontrol etti. Perisic şut pozisyonu bulamadı. Umtiti geldi.
Griezmann baktı kaleye. Griezmann direkt kaleye ve top filelerde gol! Top filelerde gol! Rafael Varane bir sıfır öne geç. Mandzukic, Lovren, Perisic, Perisic vurdu, gol oldu. Perisic vurdu, yine gol oldu. Perisic'le eşitliği sağlıyor Hırvatistan. Fransa karşısında da
İşaret geldi. Antoine Griezmann. Griezmann ve gol! Antoine Griezmann.
gidecek mi? Bıraktı geri. Pogba döndü. Bir daha Pogba. Pogba. Pogba.
altmışıncı milli maçında onuncu golünü atıyor. Hiç bir türlü müdahale edemedi. Mbappe, Mbappe! Çalıştı olmadı. Bir türlü durduramadı. Rakitic'te pas cezalar. Perisic kontrol etti. Perisic şut pozisyonu bulamadı. Umtiti geldi.
Griezmann baktı kaleye. Griezmann direkt kaleye ve top filelerde gol! Top filelerde gol! Rafael Varane bir sıfır öne geç. Mandzukic, Lovren, Perisic, Perisic vurdu, gol oldu. Perisic vurdu, yine gol oldu. Perisic'le eşitliği sağlıyor Hırvatistan. Fransa karşısında da
İşaret geldi. Antoine Griezmann. Griezmann ve gol! Antoine Griezmann.
gidecek mi? Bıraktı geri. Pogba döndü. Bir daha Pogba. Pogba. Pogba.
altmışıncı milli maçında onuncu golünü atıyor. Hiç bir türlü müdahale edemedi. Mbappe, Mbappe! Çalıştı olmadı. Bir türlü durduramadı.